Evet, şu anda Köyceğiz'deyim. Sevgili izleyiciler, burada koskoca bir dağ yanıyor. Şu anda da görüyorsunuz. Alev alev yanıyor şu anda. Evlere kadar inmiş. Şu anda evler tehdit altında. Oradaki köydeki hayvanları olan, evleri olan şu anda boşaltılıyor.
Fena geçmedi aslında.
Evet, görüyorsunuz şu anda insanlar, bunlar gönüllü yardıma gidiyorlar söndürme faaliyetlerine. Şimdi ben buradan bir göstermek istiyorum. Şu an daha alev alev yanıyor. Şurada alevleri de görüyorsunuz. Biraz daha yakınlaştıralım kamerayı. Şu aşağıya doğru iniyor. Evet, durum burada çok sıkıntılı. Yani hiçbir helikopter ve uçak olmadığını söylüyor, iddia ediyorlar. Hemen burada insanlar endişeli bir şekilde
Cehennem.
beklemede. Evet, insanları görüyorsunuz. Herkes endişeli, bekleyiş içerisinde. Her zaman gibi jandarma güvenlik tedbirlerini almış vaziyette. Hemen buradan bölgeye hakim birini bulup bilgi almak lazım. Şu anda çok kontrollü bir şekilde hareket ediliyor. Bölgeye hakim misiniz?
Evet, bölge hakim.
Bu köyden misiniz?
Evet, bu köyden.
İsminiz neydi?
Sercan.
Sercan.
Evet, 6 gündür yanıyor burası. Yangın 6 gün yanıyor.
Sercan, nedir durum? Net anlatır mısın?
Bugün 3 helikopter, 2 uçak geldi.
Evet.
Ama şu an Yuvarlakçay'ımız yanıyor. Bu yangın ilk gün çıksaydı sönerdi. Ufak bir yangındı. Ama her yere çıktığı için 7.
7 gün, bugün 8. gün.
ve 8. gün oldu. Evlerimizi boşalttık, köylerimizi boşalttık, hayvanlarımızı boşalttık. Artık izliyoruz.
Endişeli bir şekilde bekliyorsunuz. Geçmiş olsun. Allah yardımcınız olsun. Burası Köyceğiz'in neresi?
Abi daş dibi burası, daş.
Burası köy
Taşdibi.
Zeytin alan, daş dibi.
Zeytin alanına bağlı
Bağlı daş dibi mahalle köyü.
Yuvarlakçay.
Taşdibi bölgesi.
Yuvarlakçay'a giden yol mahallesi. Şu anda köylüler zor durumdadır.
Yuvarlak.
Buraya hep yardım etmeye gelmiştir.
Evet.
Yardım etmekteyiz.
Şu ateşin yangının bir an önce söndürülmesi.
Ve sabah burada her yer yanacak. Bu çekmiş olduğum her yer yanacak sabah. Her yer yanacak.
Evet.
Çünkü uçak bitiyor.
Sevgili izleyiciler, şu anda evet görüyorsunuz.
Biz hayvan taşıdık.
Şu anda ben canlı canlı size gösteriyorum. Şu anda bütün her taraf yanıyor.
Yeşil alanların hepsi.
Alev alev yanıyor. Hiçbir müdahalenin olmadığını söylüyor burada bir ablamız.
Burada Köyceğiz'in vatandaş ve halkı köyü, bütün köylerimiz buraya yardıma gelmiştir.
Hiç bak helikopter çok az.
Sanki burada bir savaş, biz burada savaş gibi mücadele ediyoruz.
Ben bir saattir buradayım, bir tane helikopter yok.
Dünya savaşı gibi savaş.
Bir iki tane helikopter var. Bak bekleyiz burada, hepimiz geldik. Ama helikopter yok. Göstermelik helikopterler. Göstermelik.
Evet.
Ya yangın biraz sönüyor gibi oluyor. Sonra ona bakın afet geliyor, afet.
Evet, şu anda görüyorsunuz sevgili izleyiciler, kıyamet gibi.
Ya sonra çek, gel çek arkadaşım.
Evet.
Ne çekiyorsun?
Evet, her yerde olduğu gibi burada da bir tepki. Niye çekiyorsun? Basın gelmese basın gelmedi derler. Çekmeye geliyorsun, ondan sonra niye çekiyorsun diyorlar. Her yerde böyle tepkilerle karşılaşıyoruz maalesef.
Millet hayvanlarını kurtarmaya gidiyor şu anda.
Ben bu insanların sesi olmaya geldim.
Aynen hayvanlar.
Sesinizi duyurmaya geldim. Evet, kıyamet gibi sevgili izleyiciler, şu anda daha da yoğun bir yanıyor. Evet, zeytin alanı şu anda dağ başı komple yanıyor. Şu anda hemen yakınlaştırıyorum, kıyamet gibi.
Vatandaşların yangınında rahat çalışması çalışacaktır. Çoluk çocuk kurtaracaktır hep. Hayvanlar kurtulmakta. Yangın aşağıya indi.
Koskoca bir dağ yanıyor şu anda.
Evet. Ha, dağ yanıyor ama dağın yanında bütün müdahale eden insanlar var, vatandaşlar var.
Evet.
Ev boşaltmaya gidiyor.